Aleyküm arkadaşlar. Bugün bugün ta- tahin tahin canım böyle tahin helvası yapıyor. Ha, malzemeler burada. Ee, burada abi fındık, ceviz, e, semen Arap, e, أخرى شنو كاجو كا كيجة كيجة, e, bir de badem, bir de kuncu canım böyle simsim hepsi ha şeker ha böyle indiriyor böyle Allah ha böyle arkadaşlar şimdi şimdi böyle çok güzel ma- malzemesi indiriliyor. Ha böyle getir göster bakayım buraya yaklaştır böyle. Ha böyle arkadaşlar ha böyle hepsini ha böyle sıra geldi kime? Canım dediklerimi sıra geldi. Allah ya Allah'ım sen kadirsin. Bir, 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 bir tepsiye tepsiye canım hepsi üstüne böyle dökülecek böyle. Allah ya arkadaşlar ma, ma, malzeme güzel oldu mu? Helvanın tadı da güzel olur canım böyle. Allah görüyorsunuz arkadaşlar görüyorsunuz ha böyle. Aa, görüyorsunuz helava helava ya eski eski Arap Arapların adını ne diyorlar onu biliyor musunuz? Pezevengiye, pezevengiye. Ha böyle çok güzel. Ha böyle ha, arkadaş da burada. Bunu da ya ha, ha bu, bu arkadaş da misafir gelmiş. Bunu da göster. Arkadaşları da göster böyle hepsini böyle. Yes yes. Hayo yakın yakın olan buyursun Broadway'la gelen yer. Sen Broadway'la geldin değil mi? Ha sen yiyorsun tamam. Hadi selamun aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi geldi su. Aha.